Şimdi buraları deliyoruz. Deldiğimiz yerlerde poliüretan köpük sıkacağız. İçini komple dolduracak. Hem bize ısı ve ses yalıtımı sağlayacak. Hem de içeride su yürümesini engelleyecek. Islaklık falan yok şu anda. İçinde su yok herhalde. Yağmur yağınca kesin giriyor ama. Kesin yani. Hani belki falan da değil. Buraya yeni kaynatmış. Punto atmış bak. Görüyor musun? Pıt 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 yapmış geçmiş. Boydan boya falan yapmamış. Bunları koyacağım. Yapıştıracağım. Çekeceğim, sıkacağım, tekrar koyacağım. Dönsene lan, dönmüyor.
Getting stronger every day. Keep on pushing through the pain. Keep on grinding till we die. Ain't no mercy in this life. There's nowhere left to run away. No, there's nowhere left to run away, run away, run away, run away, run away, run away.
Getting stronger every day. Through the bullets and the flames. But the fire's in your eyes, and there's no place left to hide. You got nowhere to run away. No, you got nowhere to run away, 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 run away.
Evet, dün yalıtımı bitirdim.
Allah cezanı versin.
Elastomerik kapladım şu profil olan yerlere.
Aşkım.
İçlerine de strafor döşedim.
Ben yaptım.
Bir yandan da kaynakları yaptım aşağıda. <laughs> Bu kız da hiç katılmadı hiçbir videoya.
Ya!
<laughs>
Yeni bir karavanda çalışma gününden herkese merhabalar. Ne diyecektim? Ne diyecektim? Karavanın yalıtımına başlamıştım. Tavan kısmını bitirdim gibi. Şöyle. Zaten yapım aşamalarını gördünüz. Fazla ilerleyemedim çünkü sur son kısımlarını yapamadım. Karavan çok müsait değil, her yeri şu anda çok dolu. Herhangi bir atölye gibi bir yerimiz olmadığı için veya garaj falan o tarz bir şey, bahçemiz de yok. Aracın içindeki eşyaları koyacak bir yer bulamıyoruz açıkçası. O yüzden hala aracın içindeler. Elimizdeki imkanlarla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Engel oluyor ama yine de yine de çalışabiliyoruz bir şekilde. Ee, ne diyecektim başka? Başka ne diyecektim ya? Ne diyecektim başka ne diyecektim? Bugün de şimdi şu kısımlara elastomerik kauçuklardan yapmayı düşünüyorum şuralara. Kompozitlerin olduğu yerlere. İlker kaynakta hala. Kaynak işimiz çok az kaldı. Şu e, aracın sol teker kısmındaki profiller değişiyor şu anda. Küçük bir bölüm ama zor galiba. Az olmasına rağmen alanda çalışmak zor olduğu için biraz uzun sürecek gibi. Ama orası da bitince kaynak işlerimiz bitmiş oluyor. Şimdi biz çalışmaya tekrar devam edelim.
Bu ya? Bu buranın değilmiş. Yoksa buranın mıymış? Değilmiş.
Neredeyiz hocamdan tekrar selamlar. Yalıtım aşamasını bitirdik. Yalıtımda kullandığımız malzemelerden bahsetmek istiyorum. Kendinden yapışkanlı elastomerik kauçuk kullandık. Bunlar altı milimetrelik. Bunun yanında da E P S karbon levhalardan kullandık. Bu zaten izolasyon levhası, yalıtım levhası olarak geçiyor. Bu iki malzemeyi kullandık sadece. İlk olarak bununla kaplama yaptık. Boş kalan yerlere de görmüş olduğunuz gibi bu panelleri yerleştirdik. Daha sonra da artık üstüne çıtaları çakıp lambirlerimizi ve kontrplaklarımızı yerleştirmeye başlayacağız. Yani yalıtımda aslında iki tane malzeme kullandık. Onun dışında, e, aracın, e, profillerin içlerini bazı hani su alabilecek yerlere özellikle, e, köpük doldurduk içlerine. Onları da hallettik. Zemini de, e, elastomerikle kaplamayı düşünüyoruz. Elimizde yeterince malzeme olursa, olmazsa başka bir çözüm bulacağız. Yani yalıtım süreci bu şekildeydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.